Bir de genel afla kendileri de affa girdiği için ihtiyaçları var diye düşünüyorum. Yani kendi düşüncelerine göre, ya genel affın mantığı bu işte, bunu ben yıllardır söylemeye çalışıyorum. Genel af kişiye özel çıkarılamaz. Yani bazı hukukçuların şey söylediğini görüyorum. İşte genel af efendim belli bir kesimi dışarıda tutuyor. Hayır, bunun adı genel af değil. Genel af sorular değil. Yüz suçlar kapsam dışı tutulamaz mı? İstisna öyle laf olmuyor. Yani adı genel af değil onun. Genel af bütün suçları ve bütün kriminalleri kapsar ya da işte kriminal diye nitelediklerini. Öbür türlü istisnayı koyduğunuz anda o genel af değildir. Şuna özel, şu işte suç tipine özel, şu kişiye özel aftır o. Özel aftır. Her şekilde bir tek istisna bile koyarsanız o özel affa dönüşür. Dolayısıyla Hamza da ne anlamda genel affa gündemimizde yok dedi bilmiyorum. Belki de affın farklı türlerini düşünüyorlar. O yüzden genel af gündemimizde yok dedi. Kelime oyunu yapmış olabilir diye düşünüyorum. Ama illa var yine bir infaz düzenlemesi şeklinde olabilir. Af, infaz düzenlemesi de olabilir. Yani onlar bunu seviyorlar daha ziyade, infaz düzenlemesini seviyorlar. Ama infaz düzenlemesi kendilerini kurtarmıyor. Bir de öyle bir durum var. Yani bu açıdan da düşünmek gerektiğini düşünüyorum. İnanıyorum buna. Çünkü yapmışken bir şeyi kendilerine de affı sokmak isteyeceklerdir ama işte hükümet değişirse bunların genel affını yine tanımaz da bunları yine yargılar mı diye bir endişeleri olduğunu düşünüyorum. Onun tam bir hukuksuzluk durumuna düşmesi ya o öyle bir uygulamanın tam bir hukuksuzluk olması gerekir diye hesapladıklarını düşünüyorum. Yani genel af çıkaracaklar. Diyelim ki hükümet değişecek ve diyelim ki AKP'lileri yargılamaya başlayacak. Yargılayamaz. Genel af çıkarsa bir hukukçu olarak söylüyorum ki yargılayamaz. Yeni hükümet AKP'de yargı yandaş olarak soruyorum. Yargı konusu olmamış suçlamalar için de geçerli midir bu? Çünkü hani aynen atılırım ama sizin bu durumunuzu çok iyimser bulabilir bazıları. Neden hani şu an AKP son derece güçlü? Neden hani yarın endişesine kapılsın ki yargılanmaktan endişesi ki denilebilir. Ama diyelim buna rağmen böyle bir tedbir almak istedi. İşte 2022'de işlenmiş ama yargılama konusu olmamış bir suçla 2024'te ilan edilen bir af, o kapsamı sağlam mı? Af, ilan edilen af genel af ise henüz soruşturulmasına başlanmamış olsa da bütün suçları kapsar. Geçmişteki bütün suçları kapsar. Herkes genel dur. Ama orada diyelim ki 5 yıllık bir istisna koydunuz veya işte bir suç grubuna istisna koydunuz. O zaman genel af olmuyor.
Özel af olabilir veyahut da infaz düzenlemesi yapar. Ama genel af işte bu yüzden ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum ama yine de güvenmiyorlar. İşte güvensizlikleri var. Genel af çıkarsak bile işte ileride biz çok hukuksuzluk yaptığımız için bize karşı bir hukuksuzlukla genel af kapsamına girmiş olan eylemlerimizden bizi yargılar mı diye bir endişeleri olduğuna eminim. İşte o yüzden bir handikapın içerisindeler. Ama her halükarda bir şey çıkarmak zorundalar diye düşünüyorum. Yani bir şey yapacaklar ama o nasıl olacak onu gündemimizde yok deseler bile ben de sizin gibi düşünüyorum. Çok fazla böyle şeyler söyleyip tam tersini yaptıkları oluyor çünkü. Hatta mevcut AKP'yi biliyorsak, iyi biliyorsak, iyi tanımışsak genel başkan yardımcısının dahi henüz haberi olmayabilir. Yani yalan söylemiyor olabilir. Yani bu başka sarayda kotarma olabilir. Parti dahil edilmemiş olabilir. Bunları da düşünmek lazım. Ama yine de bunu söylerken boşa umut vermekten bu korkuyorum. Onu belirteyim çünkü izleyicilerimizin konuyla yakın ilgilendiğini biliyorum. Fakat bir sorum daha olacak bu konuyla ilgili Sayın Demirkazan. Öcalan'dan bahsettiniz. Öcalan genel af dışında bir düzenlemeyi de çıkarılamaz mı? İşte bunun ipucunu Devlet Bahçeli de verdi diyebiliriz. Umut hakkından bahsetti. Kaldı ki bu Avrupa Birliği'nin hukuk mevzuatıyla da ilintili bir konu. Malumunuz hani 25. yılında tamamlamış olacak. Hani aslında Öcalan için ille de genel affa mecbur mu hükümet? İstese değil, çıkarır yer. Yani yaşlılık sürekli haftalık bir şey uydurup çıkaramıyor yani sorun yok o konuda. Ki bir kişiyi bile çıkarabilir o şekilde Öcalan'da olabilir bu tabii ki. Fakat her halükarda toplumsal tepkiyi de hesaba katmak durumunda ve genel af ilan edildiği takdirde bu Öcalan değil başkası da olsa şu an belki daha çok nefret objesi özellikle milliyetçi kesimde siyaseten daha kaldırılabilir. Bir izleyicimiz ısrarla Dilek Hanım'ı soruyor. Onu soracağım, onu belirteyim. Daha önce başka izleyicimiz de sordu. Sorularımız arasında mutlaka var. Onu soracağız. Meslektaşlarından takip ediyor Sayın Demirkazan çünkü genel afla ilgili eklemek istediğiniz bir husus varsa onu alayım. Yoksa konu başlığınızı değiştirelim Sayın Demirkazan. Yani genel özelini bilemem de bir af çıkacak. Dilek Hanım'ı da geçen hafta ziyarete gidemedim. Şehir dışına inmiş. Şimdi gideceğim inşallah bu hafta. Evet. O adamayla iyi oldu. Hatırlatalım. Dilek Hanım açlık grevinden önce kamuoyu da bir paylaşımda bulunmuştu. Herkesin desteğini beklediğini ifade etmişti. Özellikle hukuk devleti hassasiyeti olanlara seslenmişti. Medyaya seslenmişti. Bugün itibariyle 18 gündür açlık grevinde avukat doktor Dilek Ekmekçi, bunu belirtelim. Sizin Ekmekçi ile ilgili söyleyecekleriniz varsa onu alalım Sayın Demirkazan.
Yani ben yine tahliye edileceğine inanıyorum sonraki duruşmada. Hepsinden aklanacak, suçlamaların hepsinden aklanacak. Ama işte biraz susturmak için yaptılar diye düşünüyorum. Çok da bir tepki topluyor onun tutukluluğu. Dolayısıyla bir sonraki duruşmada ben yine tahliye olacağını, kesin tahliye olacağını düşünüyorum. Tekrar alacaklarını düşünmüyorum. Umuyoruz. Burada sizin ifade ettiğiniz gibi mesele ya gözdağı vermek, hani böyle ifade etmek gerekiyor. Çünkü ilgilendiği dosyalar önemliydi. Yani kendi yaşamsal ailevi tecrübelerinden hareketle devlet içinde kümelenmiş bir çeteyi deşifre ediyordu. O çalışmalarına da devam ediyordu. Kaldı ki bakınız tekrar hatırlatmak ihtiyacı hissediyorum. Akademik çalışmalarını sürdüren, üniversitede gençlere ders verdirdiğiniz avukat unvanı barodan bu izni almış, lisansını almış bir yurttaştan söz ediyoruz. Akıl sağlığını sorgulatıyorsunuz. Hani bu durumda iyi niyet var mı yok mu izleyicilerimizin takdirine bırakıyoruz. Yine kamuoyunun yakından takip edemediği Türkiye'deki medyanın karartması nedeniyle ama bizim fırsat bulmuşken ifade etmek istediğimiz bir diğer isim de Melek İpek. Melek İpek'in bir şekilde dışarıya yansıyan çok ilginç bir ifadesi vardı. Hani bir şekilde diyorum çünkü Türkiye'de medya malumunuz belli alanlarda karartmayı vuruyor, görmemeyi tercih ediyor ama Melek İpek yaşına, ileri yaşına da hastalıklarına rağmen şu an cezasının infazı için şeyde ve dedi ki beni buraya getirebildilerse herkesi getirebildiler. Bu aslında Melek İpek'in yargıya dair çektiği çok ilginç bir fotoğraftı. Neler söyleyeceksiniz? Bunu derin bir anlamı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Melek Hanım hem maddi durumu iyi olmayan, işte yetim, öksüz dediğimiz insanlarla beraber olabilen, onlara yardım elini uzatan, hem de ülkenin işte çok önemli dediğimiz üst düzey bürokrasi anlamında, siyaset anlamında üst düzey insanlarıyla beraber olabilen bir isim. Fotoğraflardan anladığımız kadarıyla. Yani onun yanında, çevresinde işte Emine Hanım'ın, Sümeyye Hanım'ın ismini vermiş, anladığım kadarıyla beni bilirler demiş. Demek istediğim kendisi çok itibar görmüş, saygı görmüş, çok fazla onunla yakınlaşmak isteyen insan olmuş. Bu durumda hani beni hapse atabiliyorlarsa yarın kimsenin garantisi yok. Hiç kimse işte çok yüksek mertebedeyim, dokunulmazım falan demesin. Yani Melek Hanım'ın zaten onlarla fotoğraf verdiği sırada da öyle dediğini düşünüyorum ama şu uyarıyı yapıyor. Bir zamanlar yanımdaydınız, hep yanımdaydınız, beni içeri attınız. Yarın bir günde başkaları sizi içeri atabilir demek istemiş anladığım kadarıyla. Kimsenin garantisi yok derken bunu kastetmiş diye düşünüyorum. Evet, gayet anlaşıldı. Burada Erol Bülent Arınç ve benzer Bazı isimlerin hani bunu biraz ürkerek gündeme getirdiklerini, belki içlerindeki hissettikleri vefa borcu nedeniyle, fakat bu konuda kendilerinden daha atak davranmalarını bekleyenlerin sosyal medya iletişim iletilerine cevap vermektense onları bloke ettiklerini paylaşalım burada. Hani bu konuda bakınız, hep yaşı ileri hastalıkları olan hayırsever olarak bilinen bir kadının bu durumunda onu savunamıyorsanız hani özgül ağlarınızı da sorgulamak gerek. Siyasetçilerin yarınını düşünmesi gerek. Çünkü tekrar ederim, Melih Ekleri ki beni buraya getirebildilerse herkesi getirebilirler. Bu da hukuksuzluğun çok net bir fotoğrafıdır. İzleyicilerimiz Oka Dilek Ekmiti derhal serbest bırakılmalıdır diyor. Bir izleyicimiz Dilek Hanım açlık grevi yapmasını sağlığı da dikkat etmeli diyor. Dilek Hanımefendiye selamlar diyor. Bu konuda izleyicilerimizin hassasiyeti için teşekkür ediyoruz. Mutlaka da mutlaka özellikle Dilek etmekçi gerek Melek İpek gerekse şimdi soracağımız Kazım Güleçyüz'le ilgili hassas olunması gerekiyor. Çünkü Türkiye'de mevcut yönetimin özellikle gündemde tutmak istemediği isimler. Kazım Güleçyüz'le ilgili de Kocaeli Milletvekili DEM Parti'nin Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun bir paylaşımı oldu. Biliyorsunuz kendisi sık sık hapishane ziyaretlerinde bulunuyor. Son ziyaretlerinde kendisi de şunun ifade edildiğini aktardı. Biz de bu vesile bir kere daha hatırlatalım. Biz Yeni Asya Gazetesi istiyorduk, getirmiyorlardı ama baktık Yeni Asya Gazetesi'nin genel yayın yönetmenini getirdiler. Hani bu gerçekten ağlanacak halimize gülmek ama tebessüm ettiren bir anlatı. Bunu da belirtelim. Kazım Güleçyüz hala içeride. Ne diyeceksiniz? O işte de aklıma hep o geliyor. Yani Yargıtay'ın 16. Ceza Dairesi'nin örgüt liderine sempati duymak da örgüt üyeliği ne delalet etmez demesi. Kendisi bir başsağlığı dilediği için böyle tutuklu tutuluyor. Yani insanlar nasıl uyuyorlar gerçekten inanamıyorum Mehmet Bey. Hakim, savcı nasıl evlerinde rahat oturabiliyorlar bilmiyorum. Birine başsağlığı dilemek suç değil. Yani siz ne bileyim çoğu zaman insanlar şöyle bakın sosyal medyada görüyoruz, okuyoruz. İşte efendim Hitler'e hayran duyanlar var. Yıl diyorlar mesela. Ay Hitler tarih olan balığa satılıyor. Evet, kavgam satılıyor. Ondan sonra aklıma gelebilen ne bileyim dünyanın kabul ettiği cani tarzı insanlara saygı belirtenler var. Onların yanında yani bilemiyorum bir başsağlığı dilemek, işte bu şaşkınlığı taşıyorum. Hukukçu muyum değil miyim bunu hiçbir yere sığdıramıyorum. Sığacak bir mevzuat yok yani bunun. Bunu nasıl açıklayacaklar ileride onu bilmiyorum yani. Yarın bir gün Tayyip Erdoğan'a başsağlığı dilemek falan diye Bilmiyorum ya, öyle bir şey yapılsın diye demiyorum ama ne farkı var ki bundan? Tayyip Erdoğan'ı da toplumun yarısından fazlası sevmiyor. Seçim sonuçları belli. Toplumun yarısından fazlası Tayyip Erdoğan'dan hoşlanmıyor yani. Yarın bir gün gücü ellerine geçirirlerse Tayyip Erdoğan'a başsağlığı diledi diye insanları hapse mi atsınlar? Böyle bir hukuk olamaz işte. Umarım yakında çıkar, ilk celse belki çıkar davası açılırsam diye düşünüyorum. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Aslında bu bugün özellikle yoğunlaşan bir hashtag nedeniyle de işte hasta tutuklular, engelli tutuklular açısından ben de demin bir özel daha sormak istiyoruz. Sayın Demirkazan, soruyu bir hatırlatarak sorayım. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'ydü. O vesileyle gündeme geldi. Sosyal medyada paylaşıldı. Fakat biz tabii ağırlıklı olarak bu konuda icraat yapabilecek mercilerin de dikkatine sunmak istiyoruz bu konuyu. Bu da mevzuat belli değil mi? Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Yani mevzuat noktasında bir sıkıntımız yok ama sivil toplum örgütleri yeri hartiler bu konuda senelerdir uğraşıyor. Ben ona rağmen soruyorum. Mevzuat bu kadar açıkta. Neden bu ısrar? Niçin hükümet bu konuda, eğer hükümetin bir talimatına bakıyorsa, Adalet Bakanlığı'nın bir düzenlemesine bakıyorsa neden bu adım atılmıyor ya da seçici mi atılıyor? Bizim farkında değiliz. Yani geçenlerde adli olarak 200 o kaydı bulunan bir kadın 12. çocuğuna hamile diye mesela bırakılmış, serbest bırakılmış. Birçok hamile ama işte 6.3 6 yıl 3 ayla bitebileceğinden suç oluşturmasa da en kötü ihtimalle 6 yıl 3 ay hapis cezasıyla bitecek durumlardan dolayı içeride doğum yapıyorlar. Eminim. Tutuklanıyorlar sürekli, bebekleriyle emzirirken tutuklanıyorlar, engelliler tutuklanıyor, hasta, ağır hastalar tutuklanıyor. Bilemiyorum aslında biz bunu hani hasta tutukluluk olmasın veya infaz ertelensin, işte efendim engellilerin infazları ertelensin, olmasın falan diyoruz ama biraz da şeyi unutuyoruz. Ben o yönde tweet attım da masum tutukluluk ve hükümlülük olmasın. Aslında masum insanlar sanki hani biz böyle yazdığımızda görenler, bilmeyenler şöyle düşünüyor, yani bu adamın veya kadının bir suçu var ama işte hasta veya engelli diye işte cezaevinde kalmasın mı diyor bunlar gibi. Değil bile suçları da yok üstüne üstlük Mehmet Bey. Sıkıntı orada aslında. Hiç suçları da yok ki bu insanların. Suç ne yani? Ben ara sıra coşuyorum, yazıyorum yani. Suç ne? Bankasıya para yatırmak efendim, sohbete gitmek olsun, ne bileyim kitabını okumak falan olsun.
Buna da değinmek lazım. Sık sık gündeme getirmek lazım. Hani bir anne işte birkaç çocuğu var, küçük çocuğu, anne baba tutuklanmış, küçük çocuk işte ailesi bakıyor. Hamile tutuklanıyor. Efendim hasta, yaşlı tutuklanıyor, engelli tutuklanıyor ama bunu yazarken işte şunu açıklamak lazım. Atılı suç da zaten suç değil. Bu ne zaman şöyle bir Kürt siyasi hareketi ısrarları senelerdir takip ediyor doğal olarak ama bununla birlikte CHP başta olmak üzere tüm muhalefetin bu konunun üstüne gitmesi gerekiyor. İfade ettiğiniz gibi hani hasta ve yaşlı olması bir tarafa, bir taraftan da masumiyetten bahsediyoruz. Hani şu yargı probleminin muhalefet ciddiyetle ve samimiyetle üstüne gitmediği sürece biz bu konuşmayı sürdüreceğiz üstelik mevzuata rağmen. Evet, maalesef öyle. İnsanın canı yanıyor gerçekten artık bu duyarsızlığa mı diyeyim yani. Hani bu yıllardır gündeme getirilen konular artık yeter. Bir çözüm bulmaları lazım. Cezai, idari gözlem kurulları, adli tıp, adli tıp önemli yani adli tıpı zaten resen sevk etmek zorunda cezaevi böyle durumları. Bilemiyorum, illa kişilerin mücadele etmesi gerekmiyor bütün bunları halletmek için. Her kim sorumluysa umarım inşallah yakın zamanda bir vicdana gelirler ya da bir mesele maalesef adli tıp kurulundan bile hani bir şey bilimsel bir rapor beklediğiniz sırada oradan bile siyasi koktuğu anlaşılan raporlar alınabiliyor. Hasta ve yaşlılar için tutuklu hükümlü de olsa hasta ve yaşlı durumdakilerin alması gereken raporlar konusunda bile siyasi kokular alabiliyoruz maalesef. Sayın Demirkazan, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Eklemek istediğiniz husus varsa son cümlelerinizi alırım.